Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel, çok değişik bir model çıkarttım. Onu göstereceğim. Alt kısmını bir önceki videolarımda yapmıştım arkadaşlar. Üst kısmını da biraz değiştirerek anlatacağım sizlere. Bence çok güzel duruyor. Farklı da oldu. Hani ben öyle düşünüyorum. Sizler ne düşünürsünüz bilemem. Modeli görünce zaten anlayacaksınız arkadaşlar. İki renkten oluşacak. Örnek mendil ne yapacağım ben? Şöyle 434 altın başak yeşil ipim. Diğeri 666 leylak kırmızı. Tığım 22 numara. Şöyle bakın görüyorsunuz zaten. Hemen tığınızı tığ battığınıza sabitliyorsunuz. İki zincirle tığ battımı yaptım. Hepsinde arkadaşlar ben model anlatırken tığlamalarımın hepsi iki zincirle yapılı. Bakın şöyle de görüyorsunuz zaten. Şu şekilde. Herhangi bir tığ battısına sabitliyorum. İki zincir çekiyorum. Devam ediyorum. İki zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Aralarda 13 tane iki zincirli tığ battı yaptım. Şöyle biraz daha yaptıktan sonra sayacağım zaten. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şöyle 12. Şöyle 13. 13 tane yaptım. 13 tane yaptıktan sonra şimdi buradan 12 zincir çekiyorum. 12 ya da 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincir çektim, tersine çevirdim. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğumun içine şöyle ipimi sabitledim. Şimdi dönmeden hemen buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın yanına bir tane daha. Döndüm, bir zincir çektim. Hemen 12 zincir çektiğim kısma 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Tekrar 12 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekrar tersine döndüm. Bakın şuraya. En sondakine değil bir öncekine sık iğne olarak battım. Bir sonrakine de tekrardan sık iğne yapıyorum bakın. Düz kısmına çevirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Araya yine 12 zincir çektiğim kısma sık iğne yapıyorum. 2, şöyle 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine battım. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine batıyorum. Tekrardan bu kısma 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Bakın eşit olacak. Yuvamın içine batıyorum ve burada 10 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yuvamın içine batıyorum. Burada tekrardan 7 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pardon, burada 6 tane sık iğne yapıyoruz. 12 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pardon, 8, 9, 10, 11, 12. Tersine çevirdim. En sondaki sık iğneden bir öncekine batıyorum. Burada tekrardan yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip tersine çevirdim ve yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, şöyle 7, 5 zincir çekiyorum. 5 zincir çekiyorum. Buraya battım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine batıyorum. Şu şekilde 2, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine batıyorum. Şu şekilde 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine bakın. Şuraya tekrar batıyorum ve taban kısmına tekrardan sık iğne yaparak iniyorsunuz arkadaşlar şu işlemi yaptıktan sonra. 1, 2 zincir çekip devam ediyorum. 2 zincir çekip devam ediyorum. Aralarda 13 tane tığ battı, 2 zincirli tığ battı yapıp arkaya dönüyorsunuz arkadaşlar. Arka kısmı çeviriyorsunuz. Bu şekilde aynı şekilde şu yaprak kısmını yapabilirsiniz. Ben hemen ipimi kopartıp geliyorum. Kırmızı ipimi aldım arkadaşlar. Hemen şuraya 10 zincir çektiğim kısma batıyorum.
Battıktan sonra burada 12 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincir çektim. Şimdi şu şekilde ilmeklerimi alıyorum. 17-18 tane olması yeterli. Uzatmıyorsunuz ilmeklerinizi, minik yapıyorsunuz. 4, 5, 6, şöyle 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, şöyle 18. 18 tane ilmeğimi aldım. Şu şekilde hepsini birlikte çıkartıyorum. Şöyle çıkarttım bakın. Çıkarttıktan sonra yuvamın içine şöyle kaydırma. Bakın kaydırma yöntemiyle tekrar girdim ve sıkılaştırıyorum. Bir zincir çektim. Şöyle bakın. Şimdi fıstığımın büyüklüğü kadar zincir çekeceğim. 20 zincir denk geldi bende. Sizde 21 de olabilir, 22 de olabilir arkadaşlar. Burası fıstığın boyutuna göre değişir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, şu 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tersine dönüyorum. Fıstığımın başlangıç noktasına şuraya batıyorum. Battıktan sonra da bu kısımda ister 2 ister 1 çekin arkadaşlar. Ben 2 çektim. Yuvamın içine, yani zincirimin içine girip kaydırıyorum bakın. Kaydırdım, bir zincir çektim. Şöyle kaydırdım, bir zincir çektim. 2, şöyle 3, şöyle 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, şöyle 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tane denk geldi arkadaşlar. 22 tane yaptım. Yuvamın içine tekrardan batıyorum yeşil kısmına. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, şu 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, Bakın 24 denk gelmiyor. 25, 26, 27, 28, 28 denk geliyor arkadaşlar. 28 tane zincir çekip şöyle tersine tekrar dönüyorum arkadaşlar. Buradaki zincir sayısı da değişir. Şu şekilde döndüm. Burada 1, 2 zincir çektim ve zincirimin içine kaydırma yöntemiyle tekrardan aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, şöyle 5, şöyle 6, şöyle 7, 8, 9, 10. Şimdi 28 tane çektim. 30 tane de bu işlemi yapacağım arkadaşlar. Ben bunu kamera arkası yapıp hemen geliyorum. Sizlere de modelimi göstereceğim. Ve arkadaşlar bakın bitirdim. Hafifçe ütü bastırdım arkadaşlar modelimi. Şöyle şu şekilde fıstık oyasının değişik tarzı diyebiliriz. Hem yaprak olarak değişik bir model hem de gösteriş olarak üst kısmı farklı bir model oldu. Daha öncesinde şunu yapmıştım. Sizlere de zaten bir önceki videolarımda anlatmıştım bu modeli. Ama şimdi de bunu anlattım arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Umarım beğenmişsinizdir bu modeli de. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Çok değişik. Üst kısmı da öyle mesela. Çok değişik duruyor. İsterseniz yaprak kısmını da değiştirip de yapabilirsiniz bu modelinizi. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.